İzle küçük adam. Kimsin lan sen? Kimsiniz lan siz? Amma abarttın. Amma abarttınız ha. İki el yerime baktınız diye adam mı oldunuz lan? Ha?
Efendim.
Sus! Sus! Sus dinle! Bu oyunu başından sonuna kadar oynayan ben değil miyim? Tamam. Hesaplayamadığımız durumlar oldu. Güvendik, iki el yerimize oturttuk. Oturttuk da ne oldu lan? Oyunun sahibi mi oldunuz lan? Ne bu afra tafra? Siz mi oynayacaksınız? Siz mi kazanacaksınız? Siz mi artistlik yapacaksınız lan? Yerim lan hepinizi. Hepinizi yerim. Ben bırakacağım oyunu. Gidip oturacağım. Benim kurduğum masada oyun oynayacaksınız, öyle mi? Yerler oğlum adamı, yerler.
Efendim.
Sus lan! Efendim efendim. Efendinim tabii. Efendinizim. Amma ağladın, amma ağladınız be. Ulan amma konuştun, amma konuştunuz ha.
Olur mu efendim?
Olmaz. Ben de onu söylüyorum. Olmaz. O götte o pantolon durmaz. Şimdi siktir git. Hadi oğlum yapsana.
Sıra sende abi.
Ben de değil onda.
Kahveci, çay ver arkadaşlara. Benden. Dağıt böyle, ver, ver. Seninki kaçak ha. Ya sabahtan beri kafamızı siktin ya. Allah Allah. Oyun oynuyoruz şurada ya. Bana bak. Bir çay da şu emekçiye ver. Ulan ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın.
Ya, hadi sen çayını iç çayını.
Beyler, bu oyun böyle oynanır.
Ya oturduk şuraya sabahtan beri doğru düzgün bir taş atmadın. Üçlü atın aldım dedim, şimdi dörtlü atarsın nerede?
Ben beslerim beslerim, ondan sonra da cart keserim.
Taş vermiyormuş. Bütün taşları aldın hala taş vermiyor diyorsun ya. Kırmızı onlu lazım, al abi. Sarı beşli lazım, al abi. İkiniz bir oldunuz oyunun amına. Tövbe tövbe.
Sen ne konuşuyorsun? Sen ne anlatıyorsun abi ya? Ya bir kere sen oyun bilmiyorsun, oyun oyun. Attın kaç tane taşı adamın işine yaradı, onda bile haberin yok. Ya Ahmet gitti, onu bile görmedin sen ya.
Yapma ya. Ahmet gitti mi?
E bir çay içseydi.
Sen var ya abi, sen süper oyuncusun, süper. Öyle oyuncusun, öyle oyuncusun ki kimse bilmiyor ne oynadığını. Abi ortak olalım, birlikte oynayalım, yok. Abi taşları takip et, ona göre taş at, o da yok. Abi gel, gel geç buraya. Ben geçeyim oraya. Bak bakalım bitebiliyor mu bir el?
Ya siz nasıl adamlarsınız ya? He? Oğlum sabahtan akşama kadar oynasak ben her halükarda sizi yenerim. Ya içmeyin şu mereti ya. Ver şu zarı.
Tabii oturmuşsun armut ağacının altına, pat pat düşüyor. Öyle oynaması kolay. Şimdi oyna da gör bakalım.
Bakma lan elime. Kahveci. Oğlum sabahtan beri yeniyoruz. Nerede benim kahvem? Bana bir Türk kahvesi şekerli olsun.
Bana da bir Türk kahvesi. Benimki sade olsun.
Türk kahve, o- orta olsun benimki.
Abi bana da bir oralet ver.
Arkadaş şuraya bak ya. Ne kadar alakasız taş varsa hepsi bende.
Ay, rengine kurban olduğum. Ah. Ah. Abi benim oraletim.
Oğlum bir demlik çay var orada. Kim içecek onu? Madem oraya oturdun çayını içeceksin.
Al.
Ver. Buyur kardeş.
Eyvallah, sağ ol abim.
Eyvallah.
Al.
Buyur kardeş.
Sağ olasın. Buyur birader.
Al.
Eyvallah. Buyur güzel kardeşim.
Eyvallah, sağ ol. Buyur kardeşim.
Teşekkürler.
Al.
Asya ile Avrupa'yı birleştirdin aga. Buyurun beyler.
on bir, on iki, on dört. Abi taşların fazla.
Ne fazlası lan? Yok ya.
on beş tane taşın var abi. Oo, sen bitemezsin ki. Bir sürü taş var sende.
Oğlum sen kim oluyorsun da benim ıstakamı sayıyorsun lan?
Niye döküyorsun abi? Niye bozuyorsun oyunu? Sen bitemezsin ki.
Ne bozacağım ulan? Sen bozdun oyunu.
Abi ben bozmadım. Sen bozdun işte. Niye döküyorsun?
Sen bozdun. Allah Allah şuna bak. Sen bozdun oğlum.
Sen bozdun abi ya.
Ya bırak bu işleri. Bozdun oyunu ondan sonra...
Taşları fazla abi. Vallahi taşlar fazlaydı. Bitemez.
Lan senin var ya senin.
Abi bitem...
Ben kazandım. Ben. Bu oyun böyle oynanır.